İşe gitmek konusunda zorlandığınız zamanlar oluyor değil mi? Hani böyle parmağınızı bile kıpırdatmayacak kadar halsiz hissettiğiniz, içinizden hiçbir şey gelmediği günler oluyor değil mi? Eğer sevdiğiniz bir işi yapmıyorsanız, maaşınız ne kadar yüksek olursa olsun asla mutlu olamıyorsunuz. Belki de kapasiteniz çok daha yüksek ve emir altında olduğunuz için kendinizi geliştirme fırsatı bulamıyorsunuz. Belki de işi bırakma vaktiniz çoktan gelmiştir ama henüz bunu bilmiyorsunuzdur. Belki de daha iyi bir hayat yaşamak için yapmanız gereken tek şey istifa mektubunuzun altına imzanızı atmak ve severek yapacağınız işlere yönelmektir. Bu videoda büyük maaşlı işlerde çalışan insanların işi bıraktıktan sonra neler yaşadıklarına hep birlikte bakacağız. Videoyu beğenip ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Shep ve Ian Murray kardeşler. Shep ve Ian Murray kardeşler, Manhattan'da çalıştıkları kurumsal firmada aldıkları yüksek maaşa rağmen mutsuzlardı. Çünkü aldıkları para hiçbir zaman iş kurmaları için yeterli olmuyordu. İki kardeş hayallerini gerçekleştirmek amacıyla 10 dakika arayla patronlarına istifa dilekçelerini sundular. İlk başlarda para sıkıntısı yaşayan kardeşler önce kendi kravatlarını sattılar. Daha sonra işi büyüterek bir hafta içerisinde 800 adet kravat satışı yaptılar. 10 yıl sonra Vineyard Vines adındaki giyim zincirini kurdular. Şu anda ülkenin her noktasında 18 adet perakende satış mağazasına ulaşan markanın 2011 yılı satışlarından elde ettiği tutar 100 milyon dolar. 2019 yılına baktığımızda ise açtıkları yer 70'i aşıyor. Dünyanın pek çok yerinde kendilerine ait yer var. Eğer yüksek maaşı bırakıp istifa etmeselerdi muhtemelen onları çok fazla tanıyamayacaktık. Büyük bir riske girdiler. Fakat eski tecrübelerini çok iyi kullanıp zengin olmayı başardılar. YKCS Dojo. YKCS Dojo şimdilerde bir YouTuber. Kendisi Google'da yazılım mühendisi olarak çalıştı. Aldığı maaş çok yüksekti. Ancak Google, müdürlerin çalışanların sürekli çok zeki olmasını istemesinden bıkmıştı. YouTube kanalında çalışmak için işinden ayrıldı. Bu kararı verdiğinde arkadaşları çok şaşırdılar. YouTube'da video yapmaktan hoşlanıyor. İnsanların programlamayı daha kolay öğrenmelerine yardımcı olmak istiyor. Çünkü YouTube'da çok az yazılım mühendisiyle alakalı videolar vardı. Bu boşluğu fark eden Dojo oturduğu yerde vasiyetler vererek para kazanmaya başladı. Kendi kurduğu sitede binlerce insana ilham kaynağı oldu. CS Dojo kanalı şu an 1 milyona yakın bir takipçi kitlesine sahip. Hem ünlü olup hem de binlerce insana yardım ettiği için çok mutlu olan Dojo, istifa ettiği için hiç pişman değil. Şu an kendisi yazılım mühendisi pozisyonu için başvuru sahiplerine bir akıl hocası olarak görev yapmaya devam ediyor. 100 bin dolarlık maaş aldığı bir işi reddetmek kolay değil ama mutlu olmak için bu yola başvurması büyük bir riskti. Rick Wessel ve Bill Phelps.
Bu iki arkadaş Nestle'de çalışıyorlardı. Bir iş gezisindeyken Wetzel, Phelps'e karısının bir fikrinden söz etti. Phelps'in eşi yumuşak simit pretzel üretmek istiyordu. Bir barda oturup bu işi projelendirdiler. İyi bir maaşları vardı. Fakat neden daha fazlası olmasın deyip birlikte yola çıktılar. Projenin ardından deneme üretimine başladılar ve bir alışveriş merkezine pazarladılar. Wetzel işleri için sermaye sağlamak adına Harley Davidson motorunu sattı ve 1994 yılında Wetzel Pretzels'ın ilk şubesini açtılar. Şu anda markanın dünya üzerinde 300 şubesi bulunuyor. Firmanın 2018 yılında satışlarının 450 milyon doların üzerinde olduğu biliniyor. Bu sayı her geçen gün katlanıyor. Terry Finney. Terry Finney eşinin 5000 dolar ödeyerek satın aldığı ata hayran kalmıştı. Sunbelt adını verdikleri at ilk yarışını kazanmasının ardından Finney at yarışlarına tüm zamanını ayırmaya karar verdi ve 3000 dolar aldığı işinden istifa etti. 2007 yılından beri West Point Thoroughbreds adındaki firmayı kuran Finney şu an yılda 20-25 at satın alıyor. 2007 yılından beri Finney'in atlarının yarışlarda %20 üzerinde kazandırdığı belirtiliyor. West Point Thoroughbreds'in yıllık geliri 20 milyon doları aşıyor. Sevdiği işi yapmanın daha doğru olduğunu bir röportajında belirtmekten asla çekinmiyor. Paul English. Paul English 2004'te Greylock'ta bir risk sermayesi şirketinde çalışıyordu. Bir gün bir arkadaşıyla muhabbet ederken 3 şişe içki devirdi ve online seyahat arama motoru Kayak'ı kurmaya karar verdi. Kayak şimdi Amerika turizm sektöründe bir numara. Şirket 2011'de 400 milyon doları aşan bir gelire ulaştı. Sitenin 670 milyon kullanıcısı var. Daha sonra Kayak 2012 yılının Kasım ayında 1.8 milyar dolar karşılığında Priceline ile satın alındı. Dile kolay 10 bin dolar aldığı maaşı bırakıp bir anda milyarder olan bir isim haline geldi. Bill Gates. Bill Gates Microsoft'un kurucusudur. Cömertliği ve yardımseverliğiyle tanınır. Microsoft'u 1975'te kurdu ve 1999'a kadar 620 milyar dolarlık bir şirket haline getirdi. Halbuki Bill Gates yüksek okulu tamamlamadı. Gates Harvard'da öğrenciydi. Harvard'ı çalışmayı zor bulduğu için değil, kendi şirketini kurma fırsatını gördüğü için bıraktı. Gates okulun ayağına dolanacağını ve değerli zamanını alacağını biliyordu. Bununla birlikte kendisinin de söylediği gibi hiçbir zaman göze çarpan biri değildi. Bill Gates kendisini şu şekilde anlatıyor. Ben her şeyi çalışırdım ama hiçbir zaman tepede olmadım. Fakat bugün en iyi üniversitelerin en seçkinleri benim çalışanım.